Arkadaşlar merhaba. Bugün birlikte hünkar beğendi yapacağız. Burada 750 gram kadar dana etim var. Ben düdüklüde pişireceğim. Daha pratik olduğuna inanıyorum. Şimdi düdüklümü ısıttım. Şöyle bir bakalım. Evet, ısınmış. Etlerimi düdüklünün içine aktarıyorum arkadaşlar. Şöyle bir çevireceğim. Şöyle kendi sulanmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Bu mühürlüyoruz etleri ki etin öz suyu içinde kalsın diye. Öyle daha lezzetli oluyor. Şimdi bu burada kendi sulanacak. Burada patlıcanlarımı közlüyorum. 2, 4 adet, 5 adet bir patlıcanım var. Orta boy. Malzemelerimde tereyağım var. Bir baş kuru soğanım var. Rendelenmiş kaşarım, 2 kaşık un. Bunu beşamel sosu için kullanacağız. Biberim, domatesim ve salçam var. Burada baharatlarım var. O aşamaları da göstereceğim arkadaşlar. Etim suyunu çekti. Şimdi biraz zeytinyağı koyacağım. 2 yemek kaşığı kadar. Şimdi altını bir kısalım. Soğanını, bir adet soğanını içine aktarıyorum. Şurada 2 diş sarımsağım var. Onu da doğrayacağım. Burada 3-4 tane sivri biberim var. Onu da aktarıyorum. Bu sarımsakları da doğrayalım arkadaşlar içine. Şöyle. 2 diş yeterli. Şöyle bir karıştıralım. Hünkar beğendimizin etini yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi şurada bir adet büyük boy bir domatesim var. Kabuklarını soydum, doğradım. Onu da aktaracağım. Şurada biraz bir yemek kaşığından biraz eksik biber salçam ve bir yemek kaşığı domates salçam var. Onu da aktarıyorum. Şöyle bir karıştıracağım. Etimiz pişerken ben de patlıcanları soyacağım arkadaşlar, doğrayacağım. Beğendiğimizi hazırlayacağız. Şimdi şurada biraz tuz, karabiber, Ve kekiğim var. Onu da aktarıyorum içine. Baharat tamamen size kalmış. Evet arkadaşlar, şöyle altını biraz açalım. Şimdi şöyle bir su bardağı sıcak kaynamış su ekleyeceğim. Fazla değil, bir bardak. Soğuk su eklemeyin sakın. Etleriniz sertleşir. Şöyle bir ekledik arkadaşlar ama az gibi geldi bana. 1,5 yapalım. Şöyle 1,5 yeterli. Onu da aktaralım. Bu kadar su yeterli. Şimdi düdüklümün ağzını kapatacağım ve 20 dakika etimi pişmeye bırakacağım. Ben de bu arada közlenmiş patlıcanlarımı soyup beğendimi hazırlayacağım. O aşamaları da göstereceğim. 25 dakika etimi tuttum. Güzelce pişti pamuk gibi. Suyunu da çekti. Şimdi beşamel sosunu hazırlamak için tavamı ocağa aldım. Şurada 2 yemek kaşığı kadar tereyağım var. Tereyağımı koyacağım tavaya. Şimdi beşamel sos hazırlayacağız. Tereyağıyla yapın. Tereyağı daha güzel lezzet veriyor. Ama sıvı yağla da olabilir. Yapabilirsiniz. Ama hünkar beğendi tereyağıyla daha lezzetli oluyor. Onu da söyleyelim. Şurada 2 yemek kaşığı unum var. Onu da aktarıyorum. Şimdi çok kavurmayacağız. Un kokusu gidene kadar şöyle bir çevireceğiz. Şurada bir bardak sütüm var. Şimdi sütümü birden döküp hızlıca karıştıracağım. Topak topak olmasın diye unumuz. Bu kadar yeterli arkadaşlar unun kavrulması. Şimdi birden sütümü koyup hemen karıştıracağım. Ve biraz koyulmasını bekleyeceğim.
Hemen koyuldu gördüğünüz gibi. Altını kısıp şurada közlemiş olduğum 4 adet patlıcanımı soydum. Güzel ince ince kıydım. Onu da aktarıyorum. Beşamel sosla birlikte bunu iyice yedireceğiz arkadaşlar. İyice birbirinin içine geçmesini sağlayacağız. Altını kıstım bu arada. Biraz tuz eklemek istiyorum arkadaşlar. Şöyle yarım çay kaşığı kadar tuz ekleyelim. Ve tekrar karıştıralım. Şimdi bunun sıcağına biraz kaşar rendesi koyacağım ve altını kapatacağım arkadaşlar. İyice birbirine özleşmesi için biraz daha karıştıracağım. Evet, beğendimiz oldu arkadaşlar. Şimdi altını kapatıyorum. Şurada biraz bir kaseye yakın kaşar peynir rendem var. Onu koyuyorum. Siz daha fazla da koyabilirsiniz. Şimdi bunu sıcağıyla bunu karıştıracağım. Evet, kaşarlarımız da içinde eridi. Zaten altını kapatmıştık. Şimdi beğendiğini tabağa alacağım. Şöyle bir yatak oluşturacağım tabakta. Kaşarlar bakın iyice süzülüyorlar. Şöyle.
Aslında çok basit ama biraz oyalayıcı bir yemek. Fazla teferruatı var. Her şeyinizi hazırlarsanız ama kolayca yapabilirsiniz. Bütün malzemeleri hazırlarsanız. Evet arkadaşlar, şurayı kenarını peçeteyle alacağım. Şimdi pişirmiş olduğum etten şöyle ortasına koyacağım arkadaşlar. Yapmamız gereken sadece bu kadar. Tabağımın kenarını sileceğim. Şöyle biraz kaşar aktı. Evet arkadaşlar, yapıp yiyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.